Amacımız tabii ki burada e, hem bizim gazetemizi destekleyen kişilere teşekkür etmek, hem de birbirlerini tanımayan insanların birbirleriyle tanışmalarını, kaynaşmalarını, network kurmalarını, bu konuda birlikte belki iş ortamları kurabilirler.
Reşat Algan, herhalde tanışırız birçoğumuzla. Adanalıyım Allah'ına kadar, onu da söylemek isterim. Ee, işte esnaflık yapıyoruz, siyaset yapıyoruz. Sizinle beraber olmak, böyle de bir şey düzenlediğin için sana ekstra teşekkür etmek isterim. Belki eksik olan bir dalı da sen böyle tamamlıyorsun. Hem ateşelere saygılarımı sunuyorum, tanışmaktan mutlu oldum. Hepinize e, iyi bir yıl da dilemiş olayım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ben Himmet Keklikçi, aslen Kırşehirliyim. Ee, Hamburg Fenerbahçeliler Derneği ikinci başkanıyım aynı zamanda. iki bin yediden beri de Hafen'de kendi işimi yapıyorum. Lojistik işlerinde. Tekrardan Erdal davetin için ben de teşekkür ediyorum.
Ben Galatasaray kurucu başkanı olduğumu unuttum, komşum ya.
Benim adım Fatih Şen Karışmaz. Hamburg Merkez, e, e, Hamburg Merkez Belediye Meclis Üyesiyim. E, aynı zamanda parti grubumun e, genel müdürüyüm. E, ve önümüzdeki Haziran seçimlerinde de tekrar S P D'den adayım.
Memleketim, doğum yerim Sivas ama büyüme yerim Malatya.
Allah Allah.
Ee, onun için herkes Malatyalı mısın, Sivaslı diye söylüyor. Ee, elli yıldır da Hamburg'dayım. İndonezya'da şirketimiz var. Ee, mangal kömürü, nargile kömürü Avrupa genelde sağlık e, diplomalı. İstanbul'da şirketimiz var. Ee, kömür şey üzerine, yani tütün üzerine Almanya'da vergi yüksek olduğu için. Burada inşaat şirketimiz var. Bir de Harburg Büyük Mezarlık'taki çiçeklik de o da bize ait.
Boşa alayım, bunu alayım.
Hep arka planda kalıyoruz. Ama derneklere, arkadaşlara her zaman sponsorluk gerektiği zaman gönül razıyla varız. Ee, buradaki tabii Post Gazetesi'ne teşekkürler sunuyorum. Her zaman e, iş adamlarıyla tanışmak, bunu biz de Behçet abinin anlattığı gibi ben de bin dokuz yüz seksen beşten S P D üyesiyim. İlk S P D üye olanlardan birisiyim. Biz artık sizin bildiğiniz gibi eski, e, işçi, Gastarbeiter değiliz. Biz Avrupa Birliği'ne girmek için değil, biz Avrupa'yı yönetmek için gençlerimizi yetiştiriyoruz. O yönden eğitim işveren arkadaşlara her zaman rica ediyorum. Eğitim konusundan olduğu zaman eğitime destek verelim, örnek olalım.
Geçen seneden e, beri de Ford'un Hugo Fo'nun e, sendika başkanı e, olarak seçildim. sekiz yüz elli e, işçinin başına e, geçtik. Burada bulunmaktan e, memnun oldum. Erdal Bey, teşekkür ederim davetiniz için. Herkese iyi akşamlar. Şimdiden afiyet olsun.
İrfan Gündoğan, Yozgatlıyım. Ee, Armada ve Aydı Diamond düğün salonlarının sahibiyim. Hamburg Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesiyim.
Ayrıldı ayrıldı.
İyi akşamlar. Ben Rıdvan Gündoğan. Ee, Avrupa'nın en büyük e, otomobil e, şirketlerinden bir tanesinde çalışıyorum ve orada e, menajerlerinden bir tanesiyim. Daveti için çok teşekkür ederim ve memleketim Yozgat, ben de onu <laughs> söylemeyi unuttum. Memleket Yozgat e, ama doğma büyüme buralıyım. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.
Bir akrabanız var mı Gündoğan?
Yok ya, öyle tanıştık burada. Yok, babam sayılır. Yani babam.
<laughs> Sayılır.
Babam.
Merhaba, adım Remzi Çelebi. Ben Winsen'den katılıyorum buraya. Uğur Bey'e teşekkür ediyorum daveti için. Kendim üniversite mezunuyum. Ekonomistim. Ee, bir de devlet memuruyum. İyi akşamlar hepinize.
Ee, merhabalar, ben Mir Ali Alkan. Aslen Samsunluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Buraya babamla beraber misafirlik için geldik. Ee, onun dışında dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da okuyorum. Teşekkürler.
İstanbul'un neresi?
Beylikdüzü.
Hayırlı akşamlar herkese. Abdullah Alkan. Ben Samsunluyum. Ama İstanbul'da ikamet ediyorum. Ee, ara ara Hamburg'a gidip geliyoruz. Ee, geldiğimizde de e, Erdal Bey'e teşekkür ediyorum. Bizi ara sıra buraya çağırıyor. E, misafir oluyoruz. Biz ağırlıklı olarak e, inşaat işleriyle uğraşıyoruz İstanbul'da. İnşaat ve mimarlık işleri. Lübeck'te de firmamız var. E, burada da eski binaları alıp renove edip satıyoruz. O şekilde bir çalışma sistemimiz var. Yaklaşık yedi sekiz yıldan beri de e, Avrupa'ya hizmet veriyoruz. Yani orada yapmış olduğumuz kendi sitemizi buradaki kendi vatandaşlarımıza veriyoruz. Hollanda'da aynı şekilde gidip geliyoruz bazen. Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Burada kendi vatandaşlarımızla bir araya gelmek bize de ayrıca mutluluk veriyor. Kendimizi yalnız hissetmiyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum Erdal Bey'e. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Ben Mustafa Özsoy. Kayseriliyim. Burada doğmalıyım ama. Muhasebeciyim. kırk bir yaşındayım. Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar. İsmim Fatma Gülsüm Tekeli Akgündüz. İsim bolluğu var. Denizliyim. Ee, bir senedir yeni bir firma kurdum. Helvalici adında dondurma ile irmik helvasını birleştirdim Türkiye'deki. İnşallah yürüyecek diye umut ediyorum. Herkese afiyet olsun.
Sedat Akgündüz, Diyarbakırlıyım. Bu arada herkese iyi akşamlar. Erdal Bey'e de teşekkür ederiz davetinden dolayı. Ee, serbest meslek, telefon dükkanım var. Onunla uğraşıyorum.
Hanıma da yardım ediyorum. <laughs> Bu arada reklam işlerini yapıyoruz.
Reklam işlerini yapıyorum.
Herkese iyi akşamlar.
İsmim Erhan Ertütüncü, Gaziantep'liyim. yirmi üç yıldan beri Almanya'dayım. Harburg semtinde kuyumculuk yapmaktayım. Bu nazik davet için sevgili Erdal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. Adım Yasin Karakan, Gaziantep'liyim. on iki yıldır Almanya'da yaşıyorum. Doktor Nuray Can'ın eşiyim. Telefon sektörü üzerinde toptan faaliyet yürütüyorum.
İyi akşamlar, adım Ahmet Uçan. Em, Niğde doğumlu, Hamburgluyum. Babam doğma büyüme Adanalı. <laughs> Em, Finansal kurumsal danışmanıyım. Yani şirket alım satımlarda, şirketlerin el değiştirmesinde <clears throat> ya yatırımcıya ya da satan kişiye danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bundan önce de beş yıl Frankfurt'ta yaşadım. Orada da halka arz, yani şirketlerin borsa yolunda onlara da danışmanlık hizmeti verdim. Böyle. <laughs>
İsmim Cafer Uyar. bin dokuz yüz altmış üç Ankara doğumluyum. Merkez Camisi içerisinde bulunan Afiyet Restoran, Kütüphane, Berberhane ba-, e, bağlı olduğu Sefer G M B H'nın, e, yöneticisiyim, sorumlusuyum. E, bu organizasyonda emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum herkese.
Adım Ahmet Aydın. seksen sekizden beri Almanya'da olup doksan altıdan beri Gartenlandschaftsbau inşaat şirketim var. Ee, Erdal Bey'e teşekkür ederim. Ee, bu nazik davetinden dolayı.
Ben <clears throat> Vahap Döner. Aslen Gaziantep'liyim. yetmiş yediden beri Almanya'da ikamet etmeyim, e, etmekteyim. bin dokuz yüz seksen dört yılından beri de postanede memur olarak görevdeyim. E, muhasebe işiyle uğraşıyorum. E, yeni kurmuş olduğumuz Gaziantep'ler Derneği'nde başkanlığını yapıyorum. E, evli üç çocuk babası, dört torun sahibi olan, e, evet, söylenecek bu kadar. Herkese, e, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. E, herkese afiyet olsun diyorum.
Bu arada ben Hataylıyım. Onu söylemeyi unutmuştum ben yani. <laughs>
Neresi abi? Neresinden?
İçinden. Merkez.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Taşkın Irmak. Ee, yirmi beş yaşından beri Hamburg'da yaşıyorum. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Ee, burada, e, on beş yıldan beri de, e, kendime ait matbaa ve dış reklam sektöründe hizmet veren bir işletme sahibiyim. yedi sekiz çalışan arkadaşımla beraber orta çaplı bir işletmemiz. Ee, Hamburg, Kuzey Almanya çevresinde lokal olarak ama bunun dışında iki tane internet sitemiz sayesinde de Almanya çapında hizmet veriyoruz. Teşekkür ediyorum Erdal.
E, merhabalar, adım Hüseyin Emre Soydan, aslen İstanbulluyum. üç yıl önce Hamburg'a e, okumak için geldim. altı altı ay önce de okuldan mezun oldum. Jeoloji mühendisiyim. Erdal Bey de beni davet ettiği için teşekkür ederim.
Adım Vural Yıldız, yetmiş yedi Hamburg doğumluyum. Ee, Ladesi işletmekteyim. Üç çocuk babasıyım. Elhamdülillah Trabzonluyum toprağım. Ee, aynı zamanda bu bölgenin e, Esnaflar Birliği ikinci başkanlığını yürütüyorum. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Ticaret ataşelerimize hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar.
Benim adım İbrahim Çiftçi. Ben aslen Mardinliyim. Burada doğma büyüme. Yaklaşık yirmi seneden beri insan kaynakları uzmanıyım. Ee, başka ne diyeceğim?
Hanımı Trabzonlu.
Bilmiyorum. Evet. <laughs> Gönül Trabzonluyum, öyle diyeyim. Ee, olabilir.
Hanım köylüdür o zaman.
<laughs> Artı e, ticaret odasında şu, bu aralar benim seçimlerim var. E, buradaki arkadaşlarımız daha oylarını vermediyse desteklerinizi beklerim. Size de çok çok teşekkür ederim ve hoş geldiniz Ticaret Ateşisi.
Evet, ismim Refik Mor, mesleğim e, makine mühendisi. elli senedir Almanya'dayım. Ee, ama önce e, Erdal Bey ve e, Uğur hemşehrime bu Türk diasporasının bu seçkin insanlarını bir araya getirdiği için gerçekten e, tebrik ediyorum. Çünkü Türk diasporasının böyle bir örgütlenmeye, böyle seçkin insanların birbiriyle bir araya gelmesini çoktan beri özlüyoruz. Zira e, ben şöyle diyorum, kriminal insanlar örgütleniyor. Güzel insanlar neden örgütlenmesin? Bunun önderliğini de siz yapıyorsunuz. Çok e, gerçekten olağanüstü bir olay. E, takdir edilmesi gereken bir şey. Devleti temsilen de iki bayan hanımefendilere saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Bizi yalnız bırakmadığınız için. E, ben e, Neumünster'den geliyorum. Hamburg'da önce beş on sene oturdum. on beş sene e, Neumünster Meclis üyeliği yaptım C D U'dan. E, Türk Dernekler Birliği'nin kurucularındanım. Neumünster Meclisi'nden, yani şey olarak anlatacağım Erdal. Bu çünkü buranın amacı birbiriyle örgütlenme, diasporanın, Türk diasporasının nasıl bir hem siyasi ayağı hem de ekonomik ayağı. Birbirine nasıl örgütlenmelidir, nasıl yardımlaşma, bunun perde arkasındaki işi, buranın şeyi o, o, o anlamda anlatıyorum. Ee, Neumünster Meclis üyesinden kendi inisiyatifimle yüz bin euroluk e, bir ödenek çıkarttık. Tüm, hem e, tüm derneklere, Alevi Kültür Derneği'ne, camilere, Türk İşi Derneği'ne, hiçbir şey fark etmeksizin her sene beş bin euro dağıtmak üzere e, şey çıkarttım yani kendi inisiyatifimle. Fakat on beş sene sonra e, iki bin on altıda Ermeni soykırımı konusunda bana buna evet deyin dediler. Ben de suç duyurusunda bulundum. Bundestag e, şeylerine, Federal Almanya e, şey, milletvekillerine altı sayfalık. Bu internette de var. E, Alman Federal e, Meclis basın toplantısıyla bu suç duyurusundan kurtulmak için özür diledi. Kerhen, istemeyerek. Ve bunu Erdal Bey'den başkası görmedi. Çok teşekkür ediyorum. doksan sekizden beri e, siyasi olarak hep arkamda. Yani Türk diasporasının bu gibi işlerinde hem ekonomik olarak hem siyasi olarak büyük bir desteği gördük. Ayrıca çok teşekkür ediyorum. E, şu anda da iş olarak emekliyim ama e, ben yeminli tercümanım aynı zamanda. Bir de internet sayfam var. Bütün Avrupa dillerinin e, insanlarını benim e, şeyimde, büromda bunu yapıyoruz. Fazla uzattım, kusura bakmayın, zamanınızı almayın.
Uzaktan geldiniz, size biraz
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok bunun devamının gelmesini e, temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah, rica ederim. Tekrar hoş geldiniz. E, cümleten iyi akşamlar. E, hepiniz tek tek ayrı ayrı hoş geldiniz. E, adım Uğur Ertütüncü, Gaziantep'liyim. on altısı Gaziantep'te olmak üzere, yirmi altısı burada olmak üzere toplam kırk küsur yıldır kuyumcuyum. Burada esnaflık yapıyorum. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Antepli olduğumu söyledim mi?
Evet.
Söyle.
<laughs> Tamam.
Gerçekten e, böyle hepinizi dinlediğimiz zaman çok güzel bir mozaik. Türkiye'nin e, birçok değişik şehirlerinden, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden herkes burada var. Meslek branşları ve siyasi parti olarak da farklı farklı görüşlerden, partilerden insanlar var. İşte Refik Bey'in dediği gibi biz gerçekten burada lobileşemiyoruz. E, geçen hafta Kiel'de İş Adamları Derneği'nin etkinliğine katıldık. Ateşelerimiz de oradaydı. Ama Hamburg'da bu İş Adamları Derneği'ni bir türlü faaliyete geçiremedik. Ateşelerimiz de çok uğraştılar ama bir noktaya kadar geldi. Ondan sonra bir türlü sonuçlanmadı. İnşallah olur. Gerçekten çok kaliteli, güzel bir topluluğa sahibiz. Ama bir araya getirip helva yapamıyoruz. Onun için bu akşam helvacıları da çağırdık. Belki tüyo alırız diye. Ee, ben gerçekten tekrar e, hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Sözleri ateşemiz, ateşelerimize veriyorum. Sizler de kısa bir konuşma yaparsanız, Türk toplumuna vermek istediğiniz bir şeyler olursa onları da sizlerden dinleyelim. Buyurun.
Merhabalar, ismim Emine Pelin Ferah. Rizeliyim aslen ama doğma büyüme Ankaralıyım. Mayıs iki bin yirmi birden itibaren ticaret ateşesi olarak çalışıyorum. Aslen Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız. Erdal Bey'e teşekkür ederim. Onun gıyabında Sefer G M B H'ya da işbirliği dolayısıyla teşekkür ederiz. Bahsettiği üzere bir İş Adamları Derneği yok. Bu vesileyle bu tip toplantılara katılmaktan da çok mutluluk duyuyoruz hakikaten. Biz de iş insanları da bu şekilde bir araya gelebiliyoruz. Ve bizim cevaplayabileceğimiz sorular olursa cevaplıyoruz. Bizim asıl görevimiz e, Almanya ile Türkiye arasında ticari e, hacim işlemleri, ithalat, ihracat işlemlerine ilişkin artış sağlamak. İşte bu konuda e, danışmanlık yapmak vesaire. E, Bu vesileyle herkese iyi akşamlar dilerim. Umarım verimli e, görüşmelere e, tanık oluruz. Sağ olun.
E, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Ben de Yıldız Onur. E, ben de iki bin on yılından bu yana e, Ticaret Bakanlığı'nda ticaret uzmanı olarak görev yapıyorum. Bizim girdiğimiz zamanlarda dış ticaret müsteşarlığıydı. Hızla değişiyor isimler. E, yaklaşık on dört senelik dış ticaret uzmanıyım. Temel görev alanım uluslararası ticaret anlaşmaları. E, son iki senede bakanlık makamında bakan danışmanı olarak görev yaptım. E, bu bana aslında ticaret konusunda bayağı geniş bir e, görüş açısı sağladı. E, böyle bir faydası oldu. Burada e, değerli iş insanlarımızla birlikte olmaktan dolayı son derece mutluyuz. E, masamız tam bir Türkiye mozaiği, e, değişik şehirlerden, e, farklı e, siyasi partilerden, e, e, değişik e, futbol <laughs> kulüplerinden birçok iş insanımız var. Aynı masada ortak müştereklerde buluşabiliyoruz. Ortak müşterekimiz burada Türkiye e, ve sonrasında da ticaret. E, umuyorum iş insanlarımızın buradaki e, ekonomik güçleri gün be gün artar. Çünkü ekonomik güç aynı zamanda e, birlikte olmayı da gerektiriyor. E, o yüzden e, sizin e, değerli e, çabanızı çok e, önemsiyoruz. Umu-, Ticaret e, Odası seçimlerinde size başarılar diliyoruz. Onun dışında pek çok iş insanımızın da e, farklı siyasi partilerde, farklı ticaret derneklerinde aktif görev, görev almasını çok önemsiyoruz. E, bunu da devamını diliyoruz. E, herkese ticari faaliyetlerinde başarılar diliyoruz. Pelin Ateş'imin de dediği gibi Ateşeliğimizin kapısı her, her birinize e, açık. E, lütfen gelin sohbet edelim e, kahvemizi için. E, çünkü şöyle bir e, faydası oluyor bunun. E, Türkiye'den bir e, ticaret insanı, iş insanı geliyor. Burada iş yapmak istediğini söylüyor. Onu hemen buradaki bir ticaret insanımızla connect ediyoruz, bağlıyoruz e, ve e, güzel iş fırsatları doğabiliyor. E, bu sebeple e, dediğim gibi herkese e, Ateşeliğimize de bekleriz. Güzel bir akşam diliyorum ben de.
Önlem alınmamış eski yapılar, özellikle iki binden önceki yapılar tehlikeli. Bak bunları bir şey demiyorum. Ama önlemi alınmışsa, yeni yönetmenliğe göre yapılmışsa şu anda onlarla alakalı ciddi bir tehlike yok. Zaten olsa bir sefer yapacağım bina da yıkılacaksa bu sefer yapmaya gerek yok. Mantık olarak ters yani. Japonya'da deprem olduğu zaman afat olmuyor, bizde olduğunda afat oluyor. Neden? Önlem alınmayan yerlerde meydana gelen hasardan dolayı. O yüzden dolayı nereden alırsanız alın. Eğer yeni yapıysa ve yapılan yapılarla önlemler alınmışsa ondan dolayı bina almanızda hiçbir sakınca yoktur diye yani sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bu alanda Japonlarla beraber uzun soluklu çalışmış bir arkadaşınız olarak ben kısaca böyle hatırlatmış olayım abi. Fazla da böyle korku senaryosu olmasın lütfen. Sadece tedbiri alınmış yeni binalar, istatistik araştırmasını söyleyeyim. Bazen binalar fay hattına denk gelmiş olabilir. Bazı binalar e, o anda yıkılmış da olabilir. Yani zemin yatma meydana gelir, hasar olmuş olabilir. Hatay depremi ya da Antep diğer bölgelerde yapılan istatistik araştırması devletin yüzde beşin üstünde değil şu anda. Yeni yapılan binalardan bahsediyorum.
Yıkılanların çoğu istisnalar hariç olmak üzere eski binalardır. Ben
Olmak gibi. Buna benzer bir şeyler. Ama vaktimizi değerlendirirsek, konu konularımıza odaklanırsak hem çevremizdeki sadece kendi aramızdaki e, iş yapmayız, başkalarından da daha fazla işler yaparız. Bugün Hamburg'da nereye baksanız bir Airbus vardır, e, Lufthansa, birçok önemli şirketler vardır. Onlarla da belki farklı bir iş e, e, ortaklığa girebiliriz.
E-fatura çıkacak. Yani iki bin yirmi dörtte e-faturaya başladık. iki bin yirmi beşten itibaren e-fatura mecburi bir şey olacak. Yani faturayı şu anda istediğiniz bir kağıt alırım, üstüne fatura yazarım, bir numara yazarım, ismimi, cismimi, adresimi, satılan ne varsa her şeyi yazıp size bunu takdim edip paramı alabilirim. Vergi dairesinden de siz K D V'sini alırsınız ve gider olarak gösterirsiniz. iki bin yirmi beşten itibaren bu iş bitiyor. Her şeyi dijital bir ortamda olması gerekiyor. Yani dijital bir faturam yoksa o zaman bir faturam yok demektir. Ödeme dayanağım yok demektir. Bunlar önemli şeyler. Vergi yasalarının değişmesinden ziyade. Tabii asgari ücret de arttı. on iki eurodan on iki kırk bire. Eee, mini job, yani o, eee, mini job ufak iş mi diyeyim?
Ek iş olarak. Ek iş daha iyi anlaşılır.
Ek işler beş yüz yirmi eurodan beş yüz otuz sekiz euroya kadar çıktı. Burada bir hatırlatma yapayım. Yılda iki defa eleman beş yüz otuz sekiz eurodan daha fazla çalışabilir. Yani yılda iki defa bin yetmiş altı euro para alabilir. Diyelim ki Noel sezonunda alabilir veya yaz sezonunda herkes tatile gittiğinde orada bir esnem, esnek bir durum var.